Bengü, o elini az çek. Heh. Fazla girmeden öne.
Kalkma kardeş, kalkma.
Hasil iyi misin?
Murat çok yemeyin.
Başkanım oraya girin.
Başkanım bu tarafta.
Evet, karşıya başkanım.
Abi gitmeyin Mehmet abi, nereye gidiyorsunuz?
Başkanım, biraz bekletin. Mikrofon tutmayın arkadaşlar. Mikrofon tutmayın. Arkadaşlar. Sercan. Sercan.
Sayın Başkan. Sayın Başkan. Sayın Başkan. Başkanım.
Mikrofon tutmayın arkadaşım. Niye tutuyorsunuz?
Biraz yaslan. Sayın Başkan.
Başkanım buradayız.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Tabii sizlere de çok teşekkür ediyorum. 2,5 aya yakındır birçok arkadaşımızla beraberdik. Ama basın mensuplarımızla tabii kamu adına kar demeden, yağmur demeden, soğuk demeden, sıcak demeden hizmet ettiniz, çalıştınız. Tabii temennimiz şu, bugün de olgunlukla efendim vatandaşlarımız oylarını kullanırlar. Demokrasi herkesin kendi hür iradesinin tecellisidir. Vatandaşımızın verdiği karara, vatandaşımızın oyuna, iradesine sahip çıkacağız ve saygı da duyacağız tabii ki. Hem sahip çıkmalıyız hem saygı duymalıyız. Seçimler Ankara'mıza, tabii Ankara ülkemizin başkenti, devletimizin başkenti, ülkemizin vitrini, vizyonu ve aynası. Ankara sıradan bir başkent değil, aynı zamanda biliyorsunuz milli mücadelemizin de başkenti.
Şu an bulunduğumuz mahallenin adı da Karargahtepe Mahallesi'dir. Niye Karargahtepe Mahallesi derseniz, Atatürk 27 Aralık 1919'da Ankara'ya geldiğinde Keçiören'e geliyor. Hemen buraya yakın Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün olduğu yer. Dolayısıyla şu an bulunduğumuz yer okul, milli mücadelemizin şekillendiği ve milli misaki sınırlarımızın çizildiği önemli bir merkezimizdir. Daha doğrusu varoluş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin varoluş destanının yazıldığı yerdeyiz şu an. Karargahtepe mahallemizde. Dolayısıyla seçimler Ankara'mıza, başkentimize, ülkemize hayırlı olsun. Hayırlı hizmetlere vesile olsun. Kazanan şehirlerimiz ve ülkemiz olsun. Şu an il teşkilatında takip edeceğiz gibi gözüküyor. Ankara İl Teşkilatımız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olasınız.